Merhaba penguenler. Bugün size çok güzel bir etkinlik hazırladım. El kas çalışması yapacağız sizlerle. Biliyorsunuz bu haftaki konumuz kış. Yine kışla ilgili. Şöyle sizce bu ne olabilir? Daha doğrusu şu ne olabilir? Evet, bu bir bot değil mi? Biz kış aylarında havalar soğuduğunda, kar yağdığında ne yapıyoruz? Bot giyiyoruz değil mi? Ayaklarımız üşümesin ve ıslanmasın diye. Evet, şimdi hemen etkinliğimize başlıyorum. Ben sizlere bunları zaten evlere gönderdim. Ee, ellerin evinizde e, mevcut. Hep birlikte başlayalım yapmaya. Şöyle ben kesmeye başlıyorum. Siz de annenizden ya da babanızdan destek alarak kalıbınızı çıkartabilirsiniz. Evet çocuklar, ben kalıbımı kestim. Şimdi kontürleyeceğim. Sizler de biraz botunuzu süsleyebilirsiniz. Sizler kontürünü çekmek zorunda değilsiniz. Ben siz daha rahat görebilin diye kontürlüyorum şu an. Evet. Ben tamamladım. Şimdi zımba ile tam şu kısmı deleceğim. iki, üç, dört ve beş. Tam beş tane delik açtım çocuklar. Sonra yine ben sizlere evlere şu şekilde ip gönderdim. Bu ipi kullanabilirsiniz. Şu boyutta keseceğim ipimi. Ve bu ipi ayakkabımın bağcığı olarak düşünün. Bu deliklerden geçireceğim. Hadi hazırsanız hep birlikte başlayalım yapmaya. Ben birinci delikten geçirdim. Evet, geçirdikten sonra biraz arkada ip bırakıyoruz, tamam mı? Şimdi yine bu geçirdiğim ucu tekrar Aşağıdaki yani ikinci delikten geçirdim. Bakın şu şekilde. Tekrar bu ipimi alıyorum. Arka tarafından ön tarafına doğru üçüncü delikten tekrar geçirdim. Sizler de yapıyor musunuz? Evet. Aferin sizlere. Tekrar buradan çıkardım. Bakın. Evet, tekrar arkadayım. Arkadan öne doğru tekrar ipimi çıkardım. Evet. Şu şekilde ipimizin bir ucu yukarıda, bir ucu bitirdiğimiz noktada. Sonra ne yapıyorum? Yapabilirseniz eğer buraya şöyle bir kurdele yapıyorum. Yapamazsanız da anne ya da babanızdan destek alabilirsiniz. Evet çocuklar, ben çalışmamı bitirdim. Sizler de yapmış olduğunuz el kas çalışmalarını benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.